Herkese merhaba arkadaşlar, maç gibi hep birlikte lig maçına hoş geldiniz. Bugün arkadaşım Göktuğ ile oynuyorum. Ama maalesef şu an yanımda yok ama onunla birlikte oynuyoruz şu an. Şu an lig puanı topladığımı söyleyeyim, ben köydeydim. Ondan dolayı video çekemedim, kusura bakmayın. Biz ligi başlatmıştık aslında. Ben bir liderim. 12 puan, bir averaj. Şey ise Göktuğ ise ikinci sırada Göktuğ var. 3 maçta 9 puan, 10 averaj. 3. sırada Yusuf 3 puan. Kaç maç yaptı bilmiyorum, hatırlamadım. Ama 2 averaj. Kuzey ise 3 puan ama eksi 9 averaj. Kuzey'i ben ezmiştim. Bu da Göktuğ'un kadrosu. Bu arada Göktuğ'un kadrosu Efso. Efso, onu söyleyeyim. Şimdi deplasmandayız. Formalar, ben siyahla oynamak istiyorum. Siyah bana uğuru getiriyor. Ve kalemizde Muslera var. Ben ona Merit kullanıyordum da. Azıcık Muslera olsun. Eğer Muslera kötüye giderse Merit'i alırım. Yani sıkıntı yok o konuda. Evet. Valla tatilin nasıl gidiyor? İyi mi yoksa köyde mi tatile? <laughs> Biz bu arada Kurban Bayramı için gittik. Lewandowski başlattı. Bruno Fernandes. Simons. Simons mükemmelsin çocuğum. Dakika bir gol bir mi? Şarj 20 kalmış. Bir şey olmaz, dayanmaya çalışırız. Şarj olduğunda pili takarız. İzin yok, izin yok. Tik tik. Lan ondan çıktı. Bekleyin bir dakika. Kolumu iyi ayarlayamadım, bekle. Heh. Azıcık da bu tarafa getirmeliyim. Telefonu ve şeyi. Heh, şimdi devam ki. Maç 0-0. 10 dakika yaptım maçı. Sadece penaltılar açık. Bir de o penaltı uzatmalar yok. Direkt penaltılara gideceğiz. Eden Mete, Drogba. Atakan'a. Japon gibi hızlı söyledim ha. Atakan'a dedim. Atakan'a, Atakan'a. Evet, kendi evimizdeyiz ama baskı var.
Allah. O da ekipte PUBG çekecektik de bir türlü çekemedik. Yarın falan çekeriz yarın. Yarın söz çekeceğiz. Allah. Vur. Biz bu arada bugün döndük. Ben bir tane short çekmiştim ama onu dün çekmiştim. Bugün atamadım. Ondan dolayı kusura bakmayın, sorry. Allah, bir türlü açamadık şu içeriği, ortayı ve taç. Taş bizden ve onlardan çıktı. Hayır hayır hayır. Yanlış kullandık, yanlış kullandık. İzin vermeyin, izin vermeyin. Eder Militao. Ah, yanlış tutuyormuşum, pardon, özür. Rozier. Allah. Doku. Doku. Açtın içeriye. Lava. Biz Gekto'nun eskiden çok darbeler yapıyorduk da. Ondaki Lewandowski. Oo. Bakkala, Muslera dikti şimdi. Doku. Doku attı. Ona geçmiyor. O kadar da geçmiyor ya. Heh. Lan çok gitti, çok gitti ya. Adam sert atmış topu. Atakan'a. Defans olarak iyiyiz de hücumda kötüyüz ya, onu söyleyeyim ben, defanstayız. Ama hücumda çok kötüyüz. Bum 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 bum. Allah. Allah. Al al al. Alamadık ya, alamadık. Yapma ya. Babam arkadan PUBG oynuyor.
Dik dik dik. Bir türlü iyi atak yapamıyoruz. Çok kötü oynuyoruz şu an. Ona Göktürk kazanırsa tekrar liderliği alacak. Benim de kazanmam lazım. Şu an bu liderlik maçı gibi düşünün arkadaşlar. Rozier, No Mendes. İzin yok. İzin vermeyin lan. Heh. Bu arada bunlar ligde bayağı bir transfer yaptı. Ben transfersiz giydim. Bu arada Beşiktaş bir tane yetkili izliyorsa beni, yani gerçek futbolda yetkili izliyorsa, yani Beşiktaşlı olarak diyorum ki Quaresma gelsin. Gelmesini istiyorum, gelsin. Hatta ben Quaresma'ya öyle bir hayranım ki Beşiktaş getirmiyor. Adam diyor ben beleş oynarım diyor. Oynatmıyorlar. Böyle bir iş olur mu ya? On. Şimdi Galatasaray mesela Icardi'yi çok sevdi. Adamlar hiç üşenmeden aldılar. Sen niye üşengeçlik yapıp da beleş oyuncu almıyorsun? Hatta senin o kadar bağlanmış ki anlatamıyorsun. Adam senin o kadar bağlanmış. Bana da gol yedik. Hani biliyorum da şu an ben konuşuyorum yani. Yapma be Beşiktaş. Al Quaresma'yı. Hadi ne olur. O kadar seni istiyorlar. Sevenleri ayrı tutmayalım diyorsunuz. Sevenleri ayırmaya çalışıyorsunuz. Böyle iş olmaz diyorum. Muslera bence hiç iş çıkardı lan. Muslera bence güzel. Ben çıkarmayacağım. Güzel güzel. Şimdi sonra oyuna odaklanalım. Güzel lan. Ne yapma lan. Eşeğe bak ya. Topu kaçırıyor. Sırf sizin için akşam çekiyorum bu videoyu. Akşam. Lan. Vurduk olmuyor. Çık çık çık. Aldın. Attın. Attın, atamadın.
Uf. Adam arada kaynadı. Chains nerede giydi? Bu! Lan! Ne salak Leva! Bu salak! Mal! Lan ne güzel gol fırsatıydı Lewandowski. Chainsin ara. Ben değiştirmedim valla. Oyun kendi kendine oyuncu değiştiriyor. Ya da bekle. Neyse ne. O Mendes. Acık oyuncu değiştirdik oğlum. Dakika kaç? Çevirebiliriz. Hiç olmazsa penaltılardan kazanak ha. Hadi lan. Çık çık o topu iyi çık. Uf helal Muslera. Bu arada maçın sonunda bingo var. Onu söyleyeyim. Uf helal. Muslera diktim topu ve Doku. Doku geçti. Adam. Adam bu. Adam Doku. Eder Militao izin verme, izin verme. Azıcık daha iyi koş lan. Azıcık daha iyi koş. Lan at. Kuzeydeki aynısı olmasın bu. Hayır. Gol sandım. Gol sandım. Bu arada bingo'ya giderse ben size atacağım short olarak. Yani bingo'yu nasıl göstereceğim bilmiyorum.
Muslera. No Mendes. Muslera. Doku. Doku. Delight izin vermedi. Doku. Doku. O gelecek mi diye şey yaptım ya. Şimdi maç hala devam ediyor. Bitmedi. Hadi lan birkaç dakika olsun bizim için. Şimdi gol fırsatları bizde olmalı lazım. Ne atana kadar sen. Bak. Dik dik. Doku. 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 Kaydı. Kaydı. Hocam. Yapmayın ya. Bari bunu yapmayın hocam. Heh, taç. Çıkaymıştı o da. Gördünüz. Kaymıştı. Bir yere kaydı. Sebebim ölmüş. Oyun kendi kendine oyuncu değiştiriyor. Hadi son bir nefes ya. Son bir nefes. Son dakikalardayız. Hadi bir çocuklar. Ya vermeyelim. Penaltılara gitsin. Penaltılarda verelim. Bu arada siz bunu sabah izleyeceksiniz. Nasıl söyleyeyim. Sabah uyanınca atacağım. İzin vermeyin ya, izin vermeyin. Koş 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 koş. Dakika 82 mi ne? Yaparız be. Hadi be takım hadi. Muslera. Rozier.
Oy. Bir şeyi
Hayır, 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 hayır. Hayır. Ses vur. 88. dakika. Allah'ım ne oluyor? 1-0 hala Gekto'ya karşı. Çevirme ihtimalim çok düşük. Takımdaki herkes öldü ama son bir fırsatımı harcayacağım. Lan götler alsanıza topu. Topu topu. Lan ne kafanızı yapayım ya. O gol oldu yenmez ama ya. Ama o gol oldu yenmez ama ya. Maalesef gitti. Maç da bitti. Bingo'ya ben şut olarak açacağım. Of Mustafa of. Yaktın beni Mustafa, yaktın. Oha. 3'ü değil miydim lan? Yuh. Ha, onu dışarı at. Neyse ben şimdi short olarak bingo'yu atacağım. Hadi görüşürüz.